Yurt dışından Türkiye'ye giriş yapacak her yolcu testten geçecek. İstanbul, Ankara, Sabiha Gökçen, Antalya fark etmez. Bu Sağlık Bakanlığı'nın kararı. Biz de çok doğru olduğunu düşünüyoruz. Burada bir dezenfektan paspası var. E, bu koronadaki önemli e, problemlerden biri de ayakkabıların temizlenmesi gerekiyor. Buradaki bu dezenfektanlı paspas, paspasla da ayaklarınıza basıyorsunuz ve böylelikle buradaki sıvı ayaklarınızın altındaki e, kirlilikleri temizliyor. Havalimanındaki her giriş noktasında ister personel olsun ister yolcu olsun termal kamera sistemleri kurulmuş durumda. Burada karşımızda görüyoruz. Burada şimdi X-ray'e gelirken yine sosyal mesafe korun, korunmuş durumda. Burada kullanılan tepsiler veya badyaların hepsi tek kullanımlık olarak temizleniyor. Yani bir tepsi kullanıldığı zaman şimdi göreceksiniz öbür taraftaki temizlikçi arkadaşlarımız tarafından dezenfekte ediliyor. Burada gördüğünüz alette ultraviyole ile e, koronaya karşı dışarıdan gelen kişilerin her türlü bavulunu, çantasını, kıyafetlerini temizlemek için bizim geliştir bizim çözüm ortağımızla beraber ürettirdiğimiz bir ürün. Bunun içinde buradan kayan e, bavul veya çanta her açıdan ultraviyole ile koronaya karşı temizleniyor. Önümüzdeki günlerde daha fazla e, makineyi de diğer X-ray'lerin arkasına bağlayacağız.
Yolcuların bilinçli bir şekilde eğer hapşırıyorlarsa, öksürüyorlarsa ve damlacıklarla koronanın çok daha hızlı geçtiği bilindiği için havalimanını ve hava yollarını kullanmamalarını tavsiye ediyoruz. Biz burada kuralları tabii uygulama noktasında çok ciddiyiz ama yolcuların da bu konuda bize yardımcı olması lazım. Yurt dışından Türkiye'ye giriş yapacak her yolcu testten geçecek. İstanbul, Ankara, Sabiha Gökçen, Antalya fark etmez. Bu Sağlık Bakanlığı'nın kararı. Biz de çok doğru olduğunu düşünüyoruz. Çünkü bizim de ikna edilmemiz lazım. Dışarıdan gelen kişilerin risk olmadığına. Bu da bunun en önemli kanıtı olacak Türkiye açısından. Biz şu an arındırılmış bölgede, yani pasaport arkasında bir laboratuvar kurmuş durumdayız. Burada yaklaşık olarak iki saat içinde bu testin sonucu çıkacak ve negatif olanlar tamamen gönül rahatlığıyla biz de onları e, kendi ülkemize kabul edeceğiz. Onlar da içeriye girerken temiz bir şekilde, yani Türkiye'ye bir risk oluşturmayacak bir şekilde gireceklerini bilerek buradaki tatillerini hiçbir sorunsuz götürebilecekler. Bunların bir ücreti var. Bu ücretler de daha tam belirlenmedi nasıl alınacağı ama büyük ihtimalle bilet ücretlerinin içine e, yedirilecektir bu ücret. Günlük kapasite nedir? Günlük yirmi bin teste kadar kapasite var. Yani Türkiye'de şu an otuz altı bin test yapılıyor. Sağlık Bakanlığı bize diyor ki ben diyor senin havalimanında bunun yarısını yaparım. Yani öyle düşünün. Çok ciddi bir kapasiteden bahsediyoruz. Bunun aynı kapasiteyi Antalya'ya da kuruyorlar. Yani Türkiye'nin turizmle ilgili açılması e, noktasında çok ciddi bir çözümdür bu. Şimdi şöyle diyeyim, açtıktan dokuz ay sonra böyle bir krizin başlaması, böyle bir salgının başlaması, on bir ay sonra da bizi durma noktasına getirmesi hakikaten bir şanssızlık. Yüzyılda bir olan bir salgın geldi, bütün dünyayı vurdu. Bu açıdan tabii çok beklediğimiz bir durum değildi bu. Yani biz Mart, Mart başında yine günlük sekiz yüz dokuz yüz uçak hareketi yapıyorduk. Aynı ayın yirmi gün sonunda sıfıra, yani neredeyse elliye yirmi beş gün sonunda sıfıra indik. Bu olağanüstü durumda bize verilen yolcu garantisinin ne olacağı, bunun karşılığında tabii bizim de devlete verdiğimiz belli bir imtiyaz ücreti var. Bunların nasıl bir şekilde çözüleceği bizle devletimizin karşılıklı oturup konuşmasıyla sonucunu göreceğimiz bir süreç. Şu an itibariyle şöyle olacaktır veya böyle olacaktır diye söyleyebileceğim bir konu yok. Ama çok olağanüstü bir durum var. Bu olağanüstü durumun da etkilerini bir sözleşmenin iki tarafı olarak oturup konuşacağız.
Ve nasıl devletimiz uygun görürse o şekilde de yolumuza devam edeceğiz. Tabii bizim tek gelirimiz yolcu garantisi değil. Esasında yolcu bizim işimizin küçük bir tarafı. Biz hava tarafı gelirlerimiz var. Yani uçak uçak hareketlerinden de biz ücret alıyoruz. Aynı zamanda yolcu bize ödediği e, yolcu ücreti kadar buradaki ticari alanlarda da para harcıyor. Yani duty free'de, yiyecek içecekte. Biz bunların hepsini kaybetmiş durumdayız. Ondan dolayı yani bizim ekonomimize bir holistik olarak bakmak lazım. Her gelir kalemiyle bakmak lazım. Ama dediğim gibi yani şu an itibariyle şöyle olacaktır, böyle olacaktır diyecek bir noktada değiliz. Salgının etkilerinin bir durulması lazım. Yani hala bütün dünya e, bu salgından e, zangır zangır etkileniyor. İşte her gün yeni bir ülke öne çıkıyor. Belki daha sonra Afrika ülkeleri gelecek. Bunlar hepsi özellikle Afrika Türk Hava Yolları'nın en önemli kıtalarından biri. elli küsur yere uçuyor. Ondan dolayı salgının etkisini biraz da yaşayarak göreceğiz. Havalimancılığı çok regüle edilmiş bir iş. Yani bizim bir tarifemiz var. Biz kendi kafamıza göre yeni bir tarife kalemi açamayız. Hele hele sektörün bu kadar zora girdiği bir noktada bir tane sektör oyuncusunun kendini kurtarmak için alacağı bir aksiyona kimse izin vermez. Bizim de öyle bir niyetimiz zaten yok. Kuralların çok değişmeyeceğini düşünüyorum. Hatta hiç değişmeyeceğini düşünüyorum. Burada mühim olan pazar yaratmaktır. Şimdi bu korona krizinden sonra bir tane şey olacak, bu kesin. Hava yolu sektörü daha konsolide olacak. Talep düştüğü için zayıf hava yolları yavaş yavaş piyasadan çıkacaklar. Küçük havalimanları çok daha zor ayakta kalacaklar. Çünkü zaten çok sınırlı sayıda uçakla dönerlerdi. Biz yirmi beş yıllığına bu tesisi işleteceğiz. Bu yatırım doğruysa, ki bizce doğru, hem ülke için, hem özel sektör için, hem Türk Hava Yolları için, özel sektör dediğimiz bizim için yani. O zaman burada kaybeden iki ayın, üç ayın, altı ayın bir önemi olmaz. Bunu önümüzdeki dönemlerde bir şekilde hacimlerde yerine koyarsınız. Havacılık sektörü her zaman çok dirençli bir sektördür. Yani krizlere karşı çok etkilerini çok hızlı atlatan bir sektördür. Ben geri dönüşün korku faktörünün azalmasıyla beraber çok hızlı bir şekilde olacağını düşünüyorum. Çünkü burada beklemiş bir talep var. Ondan dolayı bu bekleyen talep de e, ileriki dönemde koronanın etkisini kaybettiği bir dünyada çok ciddi bir büyüme olarak sektöre geri gelecektir.